Merhaba arkadaşlar, benim adım Kadir. Kuzenler Gaming T R'den yanımda bugün Celal var. Nasılsın Celal?
İyiyim, sen nasılsın Kadir'cim?
İyiyim. Bugün parkur videosu oynuyoruz. Videosu çekiyoruz. Evet, başlayalım. Celal,
Efendim?
senin bu internetin var ya, sesin gidiyor. Sinir oluyorum ben de. Videoya başlıyoruz. Videoya başlarken böyle konuşuyoruz. Senin sesin böyle. Nasıl? Nasılsın Kadir? Sinir oluyorum öyle olunca valla.
Lan bak Kadir, senin yüzünden düş oldu değil oldu ya.
İyi oldu. Oğlum bunu sil ya. T P. Ulan var ya senin yapacağın. Lan tamam. Çık be. Biz bunları hiç okumuyoruz ya. Celal. A- arkadaşlar Minecraft videolarını ben çekmeyecektim.
Efendim?
Değil mi? Celal.
Kadir'in sesi kesik kesik geliyor.
Senin internetin kötü de o yüzden. Baksana Kadir Pro benim arkadaşlar. Burada karışıklık olmasın. Kuzenler Gaming T R'de Celal. Benim üstümde Kadir. Arkadaşlar Minecraft e, map videoları gelecek.
Kadir.
Korku mapleri gelecek.
Kadir.
Efendim.
Allah Allah, senin skinini başka bir ne benzettim gibi.
Ne?
Senin skinini diyorum başka birisine benzettim gibi.
Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Senin sesini başka birine benzettim. O nasıl bir şey? İşte arkadaşlar Celal'in interneti kötü olduğu için Skype'ten konuşurken Skype'ten konuşurken bir şey söyleyemiyor. Ha, benim skinimi başkasına benzetmiş. Arkadaşlar premium değiliz yani. Benim üstümde Kadir. Kadir Pro yazdım. Bu skin geldi bana. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bilmiyoruz arkadaşlar ya.
Premium değiliz yani. Allah belanı var ya Celal. Bu ne oluyor abi? Evin üstüne başlattı beni. Tövbe ya. Bug'lı bug'lı.
En kolay yolu geçemiyoruz ya. Pardon.
Arkadaşlar işte bu skin o yüzden gelmiş olabilir. Ya bak videoyu keseceğim artık ha. Bir daha düşersem. Düştüm mü videoyu kesiyorum arkadaşlar. Bekletmek istemiyorum.
Dur ben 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 geçtim.
Çok en basit yerleri geçemiyorum. Hep videoda oluyor bak. C'ye sorun yani. Ben hep geçiyorum buraları. Gel yat şurada.
Dur bekle bekle.
Gel yat şurada yat. Arkadaşlar Cel yatmadığı için yatağa ben onun yatağında yatmıyorum. Öyle kalsın mal mal. Ölürsek de alttan doğarız artık. Beni ilgilendirmez. Yatsaymış zamanında. Zaten zaten sesini de duyamıyorum onun.
İnsan bilsin.
Sinir oluyorum. Ben bilirim lan tabi. Düşersem de videoyu keserim, buraya gelirim. Aa düştüm. Videoyu keseyim, oraya kadar geleyim. Allah belanı.
Yo yo gel gel.
Yataktan başlattı beni, şansıma bak.
Gel T P'ler.
Ben yataktan başladım, hiç sorun yok.
Biliyorum ben de yataktan başlayacağım çünkü.
Niye acaba yataktan başlatıyor?
Çünkü bak yattın kalktın.
Ben yatmadım ki.
Yo yo yine de yani yattın ya yatakta. İlla sabah olmasına gerek yok.
İlk defa öyle öğreniyorum senden. Ya yine düştüm ama var ya, bir şey diyeceğim. Sikeceğim ama. Ha bir de arkadaşlar, bu skin benim olmadığı için eğer başkasınınsa ve bu videoyu izliyorsa hiç sanmıyorum izleyeceğini. Çünkü şu an sıfır aboneyiz. Bu videoyu çekiyoruz.
Bekle hadi T P'leri yap.
Sıfır abonede bu videoyu çekiyoruz. Yani sıfır abonede bu videoyu çekiyoruz. Bunu izleyeceğini hiç zannetmiyorum bu videoyu yani. Ama yine de izlerse diye söyleyeyim. Özür dileriz yani. Bile bile yapmıyoruz. Değil mi Celal yani?
Aynen. Lan kafa atacağım. Bak kafam geri vermeyecek diye korkuyorum ben.
Premium, premium yapalım biz bu şeyi. Ya en geç bir ay içinde bir premium alacağız.
Zaten
En geç bir ay içinde premium alacağız arkadaşlar.
Kadir iddialı konuştu.
Hung, Hunger Games gelebilir yani. Off. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani videonun uzamasını istemiyorum. O yüzden videoyu durduruyorum. En son diyordum ki premium alacağız. Hunger Games videoları gelecek. Büyük ihtimal gelebilir yani. Celal'le beraber.
Lan bekle bekle bekle.
Kanalım, kanalımız zaten Celal'le benim kanalım. Yani beraber açtık. Biz ikimiz de kuzen olduğumuz için. O yüzden kanalımızın ismi Kuzenler Gaming T R.
Onu da anlatalım. Değil mi yani? Oradan geldik buraya. Çık şuradan bir hop. Hop. Geçemedim Allah. Tövbe. Arkadaşlar biz bu biz bunu daha önceden, bayağı bir önceden diyelim.
Ben de oraya geçtim, oradan geçemedim ya.
Bayağı bir önceden değil de ben bu oyunu oynadım.
Hadi. Hadi.
Ben bu map'i oynadım tek baş T C'lerle beraber daha önce.
Hadi.
Heh.
Senin kafan var ya üç yüz altmış derece dönüyor.
Tamam işte bak aynısı sana oluyordu. Senin internetin kötü diyorum. Şimdi hiç hiç bana internetim kötü değil, iyi falan deme, tamam mı?
Lan.
Sen de biliyorsun kötü olduğunu.
Çok kişi girmeden önce iyiydi.
İyiydi. Herkese verdin. Herkes girdi. Tüm mahalle girdi. Bu arada arkadaşlar biz Celal'le aynı yerde oturuyoruz. Aynı binada oturuyoruz. Ama Celal işte video çekiyoruz. Ama o evden ben evden çekiyoruz. Yanıma gelmiyor. Sesi kesik kesik geliyor sonra. Allah'ım.
Ben senin yüzünden düştüm, sen benim yüzümden düştün.
Tamam Celal. Bir sıkıntı oldu da. O yüzden bir şey oldum. Evet arkadaşlar işte öyle. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani aynı yeri böyle on kere tekrarlamak istemediğimden dolayı videoyu durduruyorum sürekli. Kusura bak kusura bakmayın ama.
Bekle bekle bekle.
Celal Allah belanı vermesin ama var ya bana düşüyorsun.
Ölmedim lan.
Biliyorum. Oh iyi oldu. Kill yaz kill. T P'len ya da bana. Ben şu an uçuyorum gidiyorum bak. Tependeyim. Arkadaşlar yani bu videonun uzamasını istemediğimden dolayı sürekli video durduruyorum. Güzel olmadığını ben de farkındayım ama. Oo.
İlk video olduğu için heyecanlıyım.
Ya ilk videomuz sonuçta. Aha düştüm.
Gel. Keyfine.
Allah'tan sen düşmedin yoksa bir daha durduracaktım videoyu. Nereden gidiyoruz? Oraya mı gidiyoruz? Tamam. Yine düştüm.
Sen çekil, ben atlayayım bu kez.
Bekle dur tamam. Var ya bak. Sinir ediyor oyun beni ya.
Git. Lan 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 düştüm düştüm bekle.
Düştüysen düştün. Ben de düşerim. Videoyu durdururuz. Videoyu durdurmayı da hiç... Allah düştüm. Celal inşallah düşmedin.
Ya klavye kötü olduğu için arada bir W'ye basıyorum.
Bekle bekle bekle.
Algılamıyor W'ye bastım mı duruyor sonra işte. Space'e basmıyor falan. Gel gel ben geçtim gel.
Lan uyum yok.
Arkadaşlar ee, bizim başka ne videosu gelecek? Gel şunları anlat ya. Hep ben anlatmayayım, hep ben konuşuyorum.
Montaj Play.
Çenem yoruldu ya.
Montaj Play. Bu kadar.
Ne?
Montaj Play. Ve bu kadar.
Ha o kadar. Assassin's Creed gelebilirse gelecek arkadaşlar. Assassin's Creed birden başlayacağım ben. Allah belanı vermesin senin.
Sen düştün diye ben de düştüm.
E, senin yüzünden ben düştüm zaten. İçime geçiyorsun.
Ben de senin yüzünden.
Geçme içime kardeşim ya. Hem çitlerden geçemiyorum diyorsun.
Yo, geçiyorum ben artık.
Artık. Bak ben ne güzel pro pro geçiyorum. Ah tamam, camlar yerinde. Bak hemen nasıl geçtim Celal. Cam orada. Arkadaşlar daha önceki videoda şu cam yoktu yerinde. O yüzden oraya...
Bekle Kadir.
Hop. Hadi be geçemedim. İşte o yüzden oraya geçemedik. Ee, İşte uğraştım ben bayağı bir. Server şeylerini falan, map'i çıkardım, attım, bir şeyler yaptım. Sildim map'i, yeniden yükledim.
Gel.
Ondan sonra geldi yani. Allah'tan map'in yedeği bende vardı da o yüzden hemen uğraşmaya gerek kalmadı.
İyi gelmiyorsan gel, ne yapıyorum?
Arkadaşlar korku map'leri de gelecek. Ha ne diyorsun Celal ya?
Lan oğlum tepelenecektim, ben öldüm.
Ne yapayım oğlum? Korku map'leri de gelecek. Sizin tavsiye ettiğiniz map'ler varsa bir yedi için. bir sekiz server yok bize. bir yedi şeyleri bir yedi iki, bir yedi üç, bir yedi dört, bir yedi beş. Hepsi bir yedi ne varsa söyleyebilirsiniz. bir beş ikiden yukarı olan map'leri söyleyebilirsiniz bize. Biz de oynarız. Değil mi yani? Of, seriye bağlayamadım ya. Video durdurmak istiyorum burada. Çok uzayacak çünkü video. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oradan düştüm. Bir daha
Efendim baba.
Celal, Allah belanı vermesin senin gibi çocuğun, tamam mı? Babaannesiyle konuşuyor ya videoda ya.
Ne?
Bir durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Celal'in babaannesiyle konuşması bitti galiba.
Zaten yanımda değildi ki.
Celal neredesin? T P'leniyorum sana.
Öldüm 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 öldüm.
Ben de öldüm o zaman.
Evet arkadaşlar başladık. Devam ediyoruz.
Sıra sıra yapacağız bak, tamam mı? Sıra sıra.
Ya bak ben burada korkuyorum ya, al işte. Celal bekle, ben sana T P'leneceğim. Orası biraz beni zorluyor. Öf. İlla T P yazıp ben öyle yapacağım. Hadi yürü bakayım hadi. Git.
Bekle.
Gitsene koçum. Belki geçersin. Şuraya geç çıkabilsek var ya şuraya, ne güzel olur. Ay imkansız.
Bekle.
T P'len bana. Bu ne diyor? Hold shift diyor. Aynen, shift'i burada kullanak.
Evet, çifti, çifti duruyorsun benim ben.
Aynen. Ben onu unutmuşum hep. Al işte Allah'ım. Of, illa orayı da mı durduracağız? Var ya bu şartlar bizi illa video durdur diyor. Al.
Sıra ben. Sen gel.
Niye düşüyor anlamıyorum ki. Bir geçemedik şuraya arkadaşlar. Celal. Öf. Düştüm. Ya var ya bak sinir oluyorum vallahi bilgisayara var ya bak vallahi delireceğim ha. Nasıl geçemiyoruz bir yeri ya? Bir yeri geçemedim. Bekle Celal dur, ben atlayacağım oraya, ben geçeceğim orayı. Ben kafamı koydum orayı. Oğlum oraya atlamıyor ki. Durduruyorum videoyu arkadaşlar. Geçince yeniden başlayacağız. Arkadaşlar yeniden döndüm. Video durdurur durdurmaz C L T P'lendim ve geçtim burayı. Videoda ben oynayamıyorum. Evet arkadaşlar. C L sorun isterseniz. Geçtim yani. Atlıyorum C L. Bekle orada. Ya Allah. Geçtim gel. Şurada yatalım.
Lan ben de geçtim düştüm.
Gel burada videoyu bitireceğim.
Bekle.
Gel.
Bugün bir daha girer misin?
Sus Celal.
Hadi.
Celal sus bir sen. Videodayız ya.
Tamam, sen bugün bir daha girer misin?
Celal girmiyorum ha. Sus sen. Hi, kapatıyorum da daha bunun videosunu çekmiyorum ben. Bir sus diyorum değil mi sana? Beni sinirlendirme arkadaşım ya. Zaten sinirliyim, bir şey oldu. Gel şuraya yanıma gel. Videoyu bitireceğim gel. Bana götünü öne çıkarma gel. Gel şuraya doğru bak. Karşıya bak. Karşıya bak.
Ya tamam hadi hadi bakıyorum.
İçime geçme, içime geçme. Hadi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. İlk videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Hop hop. İyi günler. Görüşürüz. İyi günler ne? Hep iyi günler diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Veda demiyorum. Hu veda demiyorum. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Market şeyleri gibi. Hadi gel devam edelim mi Cel?
Devam edelim diyorum işte.
Hop hadi ben durdurdum videoyu. Hadi iyi günler oyunlar, iyi günler oyunlar.
Devam edelim mi?
Yok hadi kapattım videoyu hadi.